Bilim insanları dünyayı kasıp kavuran Delta varyantına çare ararken İngiltere'den gelen son açıklama koronayla mücadelede maalesef endişeleri daha da arttırdı. İngiliz bilim insanları Delta mutasyonundan türeyen yeni bir varyant tespit edildiğini açıkladı. Peki nedir bu varyant? Bulaşıcılık oranı daha mı yüksek? İşte cevaplar.
So what we see with this virus is that it's definitely much milder than SARS.
Alfa, Beta, Gamma ve Delta derken dünyayı bir kez daha yeni varyant korkusu sardı.
Within the known SARS case, so more lungs alone rather than what we call systemic disease when the virus attacks our internal organs, our intestines as well. So that makes the virus much.
Araştırmalara göre Delta mutasyonuna benzeyen A Y dört nokta iki isimli varyant en bulaşıcı tür olabilir.
So what we see with this virus is that it's definitely much milder than SARS. Within the known SARS case.
İngiltere'de bilim insanları ülkede son dönemde artan vakalardan sorumlu tuttuğu yeni bir varyantı izlediklerini duyurdu.
So what we see with this virus is that it's definitely much milder than SARS within the known SARS case.
Koronavirüsün A Y dört nokta iki isimli yeni mutasyonunun Delta varyantının soyundan geldiği ve İngiltere'deki vakaların yüzde onunun bu yeni varyant olduğu belirtildi. Bilim insanlarına göre yeni mutasyon tüm dünyada baskın varyant haline gelen Delta'dan yüzde on ila on beş daha bulaşıcı.
So more lungs alone rather than what we call systemic disease when the virus attacks our internal organs, our intestines as well.
Eğer ön kanıtlar doğrulanırsa yeni varyant koronavirüsün görülen en bulaşıcı mutasyonu olacak.
So that makes the virus much milder than what we saw with SARS. So more lungs alone rather than what
Öte yandan koronavirüsle mücadelede insanlığın en önemli silahı olan aşının etkinliğine yönelik araştırmalar sürüyor.
the virus attacks our internal organs, our intestines as well. So that makes the virus much milder than what we saw with SARS.
Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri yeni yapılan bir araştırmanın sonuçlarını duyurdu.
So more lungs alone rather than
Aşının gençlerdeki etkinliğinin araştırıldığı çalışmaya göre Pfizer-BioNTech aşısının on iki ila on sekiz yaş grubunda yüzde doksan üç etkili olduğu ortaya çıktı.